Evet arkadaşlar, arılarımız çok güzel bal yapıyor şu anda. Kardeşimiz Gürhan balı çıkarmış. Bakın arkadaşlar, bakın şuna bak. Şuna bak. Gürhan, sen ne yapıyorsun?
Bal yiyorum, enerji kaynadığında için.
Bravo la.
Evet.
Nereden çıkardın?
Kovanın içinde abi.
Sever misin sen arıyı, arıyı seversin değil mi?
Vallahi abi soktular mı?
Ha.
Soktular abi. <laughs> Vallahi <laughs> şişiriyor.
Şişir ama böyle romatizma iyi geliyormuş arının sokağı, değil mi?
Vallahi abi yorgun olursa iyi geliyormuş.
Yorgun olursa iyi geliyormuş.
Aynen.
Güzel bal. Oo, ah maşallah maşallah. Arkadaşlar şuna bir bakın ya, şuna bir bakın ya. Allah Allah. Yavaş yavaş ben yemeyeceğim. Hiç acele etme. Senin balı ben yemem. Balı ben yemem gülüm. Allah.
Bal güzeldir abi. Bal enerji kaynatıyor.
Ha.
Olsun koca koca taşlarda yuvalayıyor.
Aslanım be. Gidi. Abi şuna bak ya, kaşık kaşık yivatır lan. Kaşık kaşık yivatır lan. Öf. Allah.
Senin de yiyesin geldi değil mi?
Geldi. Aslanım be. Afiyet olsun bakalım. Afiyet olsun Gürhan'ım.
Sağ ol.